Fakat Allah merhametli. Evet. O halimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, gafur. Gafur demek merhametli demek sevgili kardeşim. Gafur, merhametli, şefkatli yani. Her şeyi affeden, her şeye böyle müsamahayla bakan, toleranslı yani. Toleranslı. Gafur. Ve günahları çok bağışlar. Allah Teala günahları çok bağışlar. Belki 1000 tane zina etmiş ol. Belki 1000 tane içki içmiş ol. Belki 1000 tane namaz kaçır. Namaz kılma 1000 defa. Belki kılma. Fakat sağlam bir tövbe istiğfar et. Ya Rabbi bir daha yapmayacağım. Vallahi billahi tallahi bir daha yapmayacağım. Ser seccadeyi, aç ellerini şöyle gözyaşlarıyla bir namaz kıl, bir dua et. Sonra bu şekilde devam et. Allah geçmişteki bütün hatalarını, bütün günahlarını, bütün yanlışlarını tertemiz yapıyor. Hiç böyle bir şey olmadan yapıyor. Ve çoğunu da gizliyor. Öbür aleme gittiğin zaman da orada da gizleyecek. Söylemeyecek kimseye. Evet. Onun için Cenab-ı Hakk'ın merhameti çok geniş. Bir kere Cenab-ı Hakk'ın merhametinden, Allah'ın şefkatinden ümidini kesersen, yani beni affetmez, ben bittim. Bunu dersen sen Müslüman olmazsın o zaman işte. O zaman şeytan seni çukura ittiriyor demektir. Seni holun içine sokuyor demektir yani. Onun derdi o zaten. Onun derdi seni çukurun içine sokmak. Senin işin bitti yani. Sen hiç boşuna uğraşma. Cuma'ya da gitme, camiye de gitme, namazı da kılma. Hiç uğraşma. Sen bittin diye böyle sürekli vesvese veriyor. Veriyor. Onun görevi bu zaten. Sen diyeceksin ki Allah merhametlidir, şefkatlidir, affeder, merhamet eder, beni de affeder. Ben de Allah'ın bir kuluyum. Estağfurullah de. El Azim, El Kerim, El Rahim. Söyle. Ondan sonra aç ellerini dua et. Türkçe de yapabilirsin. Türkçe dua da edebilirsin. Allah duyuyor. Nasuh tevbesi olacak. Nasuh tevbesi. Yani sağlam tövbe. Nasuh tövbesinin şartı ne? Bir tek şartı var. Yani pişman olmak yaptığın günahlardan. Günahları hatırladığın zaman burnunun direği sızlasın. Ağlayasın gelsin yani. Günahlarını hatırladığın zaman, hatalarını, yanlışlarını hatırladığın zaman ağlayasın gelsin. Ağlayamıyorsan bile üzül. İşte bu nasuh tevbesi. Yoksa ben tövbe ettim, sonra devam. Öyle tövbe yok. O tövbe tövbe değil. O sadece kendini kandırıyorsun. Orada kendini kandırmak var. Asıl tövbe, sağlam tövbe bahsettiğim şekilde olacak. Ve bir kere daha o yanlışa, o hataya düşmeyeceksin. İşte o zaman Allah seni affediyor. Ve öyle de bir affediyor ki annenin karnından doğduğun gibi tertemizdin o zaman bebekken, tertemiz bir çocuktun. İşte o şekilde seni tertemiz olarak öbür aleme alacak. Hastalıklar, musibetler, belalar, sıkıntılar hepsi bunların günahları döken şeylerdir. Diyelim ki hasta oldun, çok hastasın, her tarafın titriyor. İşte Peygamberimiz diyor ki hasta bir insan diyor titrediği zaman diyor onun titremesiyle, o hastalığı yaşamasıyla, hastalığın sıkıntısıyla, onun acısıyla yani bütün günahları dökülür diyor.
Bak hastalığın böyle bir hikmeti var. Hasta olduğun zaman böyle bütün günahların dökülüyor. Onun için hasta olmak iyi bir şey. Hasta olduğun zaman sevin, üzülme. Elhamdülillah hasta oldum yani. Elhamdülillah hasta oldum. Niye? Çünkü bütün günahların dökülüyor. Hasta olmuyorsan, sapasağlamsan o zaman üzül yani. Çünkü günahlar duruyor. Bu işin bir yönü. Her hadisenin perde arkasında böyle hikmetler var. Hastalığın da hikmetleri var. Şimdi konumuza devam ediyoruz. Cenab-ı Hak halimdir. Ceza vermekte acele etmez. Allah-u Teala ceza vermeye acele etmiyor. Gafurdur. Günahları da hemen çok bağışlar. Affeder Allah-u Teala. Nerede geçiyor bu ayet-i kerime? İsra suresinde. Evet. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. İlahir. Şimdi de çok daha mühim bir mevzuya geçeceğiz. Bu mühim mevzumuz tefekkür bahsi. Tefekkür. Cenab-ı Hakk'ın kainata yerleştirdiği yıldızlar, gezegenler, böcekler, ağaçlar, kuşlar, insanlar, hayvanlar, nebatat, gözümüze gördüğümüz zi ruhlar, zi olmayan ruhlar, bunlar. Bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın kainattaki işleri. İcraat-ı ilahi. İcraat-ı ilahi. İcraat-ı ilahiyi şimdi araştıracağız. Hep beraber bakacağız. Bu okuyacağımız yerde bir insan var. Bu insan hayali bir insan. Gerçekte böyle bir insan yok. Fakat bu insan her tarafa gidiyor. Her şeyi inceliyor. Böyle birisi. Evet, bir insan var. Her yere gidiyor. Şimdi gittiği yerlere beraber gideceğiz. Hep beraber bakacağız. Nerelere gidiyor? Evet. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki. Cümlemiz bu. Dünya misafirhanesi. Birinci tabir. Dünya misafirhanesi. Dünya bir misafirhane midir? Misafirhanedir efendi. Misafirhanedir. Hepimiz gidiyoruz. Yaş gidiyor. Dünya misafirhanesi. Herkes yolcu. Hiç kimse bu dünyada durucu değil. Herkes elinde az bir azık gidiyor. Kazandın Ali kardeş, paralar kazandın, biriktirdin, biriktirdin, çok büyük paralar kazandın. Sonra 60 yaşına gelince eğer yaşarsan, ömrün uzunsa sonra olacak? Mezarın içi. Toprağa koyacaklar bizi. Kabirin içerisine koyacaklar. Öleceğiz. Nereye gitti bizim paralar? Paralar dünyada kaldı. Kime kaldı? Çoluk çocuğa. Sen nereye ne götürüyorsun seninle birlikte? Hiçbir şey. Ne götürüyorsun biliyor musun? Bir tek kefen, beyaz bir kefen. Seni saracaklar beyaz bir kefene, koyacaklar mezara, üzerine biraz toprak. Tamam, bu sensin işte. Ben de öyleyim, sen de öylesin. Hepimiz böyleyiz. Öyleyse dünyanın parası, malı, mülkü, şaşası, saltanatı hiç önemli değil. Asıl mesele ahiret. Ben avukat oldum, ben hakim oldum, paşa oldum. Ol, ne olmuş? Ölüme çare var mı? Yok. Ölüme çare yok. Ölüm seni götürecek oraya.
Nasıl olsa gideceksin. İstersen başbakan ol, prime minister ol yani. Fark etmez, gideceksin. Giderken de Mercedes'le gideyim. Yok, gidemezsin. Nereye gideceksin? Tahta bir şey var, tabut. İçine koyuyorlar, omuzluyorlar, götürüyorlar. Çok böyle basit bir şeyle gidiyorsun. Demek ki dünya fani ya. Dünya fani. Çok boş yani. Çok boş olduğu için dünyanın faniliğini unutmayacağız. Dünyaya bağlanmayacağız yani. Bağlan da. Fakat öyle bir bağlan ki ahireti unutma. Öyle bir bağlan yani. Ahireti unutmadan. Namazını kıl, İslam'ı da yaşa, iyi bir Müslüman da ol. Fakat dünyadan biraz da mamelek olsun. Yani bir evin, bir araban olsun. Fakat ahireti unutma. Ahireti unutma. Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde bu fani dünyada bıraktığın eserlere kıymet verme. Öyle değil mi? Ahirette seni kurtaracak bir eserin yoksa burada, o zaman bu fani dünyada bıraktığın eserler önemli değil. Benim evim var, beni kurtarır. Kurtaramaz kardeş. Arabam var, Ford, en iyisi, Cadillac. Kurtarır, kurtaramaz kardeş, kurtaramaz. Öbür tarafa gittiğin zaman kim, Resulün kim, peygamberin kim? Bunları soracaklar. Ama sonra sormayacaklar, evin var mı, araban var mı, dünyada kaç tane evde oturuyordun, palas mıydı, iyi miydi? Bunlar sormayacaklar. Dünyada benim en iyi şeyim vardı, suite, çok güzel bir suite'im vardı. Hayır, bunları hiç sormayacaklar. O suite'lerin hepsi şeye kalacak, çoluk çocuğa. Biraz bakacaklar, giyecekler, bakacaklar, beğenmeyecekler belki, atacaklar köşeye. That's it. Bu senin hayatın işte. Dünya böyle. Ama insan, Allah bunu Kur'an'da bahsediyor. İnsana diyor dünya süslü görünür diyor. Süslü. Böyle genç bir kız gibi. Süslü görünür. Baktığın zaman çok böyle alımlı, şaşalı bir genç kız gibi görünür. Fakat içi boş. Hiçbir şey yok. Dünya istemiyor. Niye istemiyor? Peygamberimiz bilmiyor muydu bunları? O da bilirdi. Çok iyi bir sultan olmayı, sarayda yaşamayı, insanlara hükmetmeyi bilirdi. Zengin olmasını bilirdi ama istemedi. Hazreti Ömer, Büyük Ömer, ruhumuz ona feda olsun. Büyük Ömer dedi ki Peygamberimize, ya Resulullah bak, Bizans'ın kumandanı, Bizans'ın başındaki sultan sarayda yaşıyor. Sarayın içerisinde. Kuş tüyü yatakta yaşıyor. Çok güzel bir evi var. Bak İran hükümdarı, Sasan hükümdarı. Bak bu da öyle. Çok büyük bir sarayda yaşıyor, güzel güzel yaşıyor. Sen ise burada hasırın üstünde fakirane bir şekilde yaşıyorsun ufak bir odada. Hiç olur mu ya Resulullah böyle diyor. Peygamberimiz diyor ki o zaman, ya Ömer diyor, bırak diyor, dünya onların olsun. Dünya onların olsun. Ahiret bize yeter diyor. Ahiret bize yeter. Sevgili kardeşim, ahiret bize yeter. Bunu Peygamberimiz söylüyor. Ahiret bize yeter. Bu dünyada bizimle birlikte hizmet gelsin. İmana hizmet gelsin bizimle beraber. Yaptığımız Kur'an davası o gelsin bizimle beraber. Onun dışında dünya başkalarının olsun. Dünya ihtiyacımız yok. Fakat bunu derken de yanlış anlaşılmasın. Dünyada hiçbir şeyin olmasın, evin, araban olmasın, paran pulun olmasın, fakirane derviş gibi yaşa, öl, git, bunu demiyoruz. Bunu demiyoruz. Diyoruz ki dünyada bulun, evinde olsun, arabanda olsun. Fakat ahireti unutma. Ahireti unutma. Bunu diyoruz. Antiparantez, bunu da arz ettim.
Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir. Hepimiz bir misafiriz. Bu dünyaya geliyoruz, bunu söyledik. Her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki, hepimiz gözümüzü açıyoruz. 9 ay anne karnında kaldıktan sonra, 9 aylık bir misafirlikten sonra dünyaya geliyoruz ve gözümüzü açıyoruz. Gözümüzü açtığımız zaman dünyayı görüyoruz. Ne görüyoruz? Gördüğümüz şey şu. Gayet keremkerane bir ziyafetgah. Gayet merhametli, şefkatli, herkese yardım eden, herkese verilen bir ziyafetgah. Yaz geliyor, binlerce meyve. Kış geliyor, farklı farklı meyveler. Karpuzlar, portakallar, diğerleri. Diğer ilkbahar geliyor, başka başka meyveler. Mangolar, şunlar bunlar. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın yarattığı binlerce güzel nimetler. Öyle değil mi? Öyle. Bunların hepsi ziyafetgah. Allah buyurun diyor. Buyurun. Alın. Alma şartı ne? Ki neydi? Bismillah. Bir de elhamdülillah. Şart bu. Alabilirsin al. Ama şart Bismillah ve elhamdülillah. Bir de iyi bir Müslüman olmak. Çok kolay. Gayet keremkerane bir ziyafetgah. Portakalları alırken, tabii biz şimdi tablacıdan alıyoruz. Shop'a gittiğin zaman shop'tan alıyorsun. Ama bir tarlanız olsaydı, bir bahçeniz olsaydı orada portakalda, kavunda, karpuz hepsi free olacaktı değil mi? Hepsi ücretsiz olacaktı. Bak Allah hepsini ücretsiz veriyor. Süt. Nereden geliyor süt? İneklerden, koyunlardan süt geliyor değil mi? Ne yapıyorlar? Sütü paketliyorlar. Sonra adını yazıyorlar. Süt fabrikası. Ne fabrikası? Sen mi yaptın sütü? Sen yapmadın süt. Süt yapmadılar ama sütü paketlediler. Hemen süte sahip çıkıyorlar. Biz yaptık diyorlar. Halbuki sütü yapan bir inek, bir koyun. Bunlar. Bunlar akıllılar mı? Değiller. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatları bunlar. Allah'ın mahluku olan bu inekler ve diğer memeli hayvanlar, bunların hepsi koyunlar, keçiler. Bunlar sütü getiriyorlar. Nereden getiriyorlar? Hazine-i gaybtan. Cenab-ı Hak gönderiyor sütü o kanla fışkı arasından. İneğin karnında bir sürü pislik var. Kanlar var, şunlar var, bunlar var. O onun içerisinden tertemiz, bembeyaz, abı hayat olan, bize çok lazım olan süt geliyor. Sütü ineğin karnından, diğer koyunların, keçilerin karnından çekip tertemiz olarak bize getiren, gönderen Allah-u Teala'dan başka kim olabilir? Başka kim olabilir? Ondan başkası olabilir mi? O kadar şeyin arasından getiriyor. Burada fabrika kuruyorlar değil mi? Su fabrikası kuruyorlar ya da başka bir içecek fabrikası kuruyorlar. Bazen o içeceğin içerisinde bir şeyler karışabiliyor. Böcekler şuna çıkabiliyor değil mi? Fakat Allah'ın gönderdiği süt mübarek içinde hiç öyle bir şeyler yok. Tertemiz. Ve son derece sıhhatli. Süt içtiğin zaman kemiklerine faydası var, iliklerine faydası var, vücuduna faydası var. Çocuklara çok faydalı. Bu nedir bu? Cenab-ı Hakk'ın bir inayeti ilahisi. Bir nimet. Aynı şekilde zehirli bir arı, zehirli bir hayvan olan arı uçuyor böyle ufak bir şey. Kızdırırsan seni de sokar. Bu hayvan her taraftan topluyor şeyleri, bal özlerini. Gidiyor bir tane bal yapıyor. Bir bal yapıyor. Hiç aklı başında olmayan cahil bir hayvan. Bir bal yapıyor. Yaptığı bal mükemmel. Olağanüstü güzellikte.
Bu nimeti o akılsız, şuursuz hayvana yaptıran, ona bu işleri gördüren kimdir? Allah'tır sevgili kardeşim. Çünkü o hayvanın aklı yok, şuuru da yok, fikri de yok ama yapıyor. Ve ilginç olan şeye bak, bu zamanın dinsizleri, bu zamanın ateistleri, bu zamanın kafirleri ne diyorlar? Her şey diyor kendi kendisini alıyor. Hayvanların da diyor içgüdüsü var. İçgüdü. Yani hayvan böyle buluyormuş gidip onları. Olur mu? İçgüdü olur mu hiç? O hayvanın aklı yok, şuuru yok, fikri yok. Ona onu bulduran, o balın yerini, çiçeğin yerini ona bulduran, onu ona programlayan, sistemleştiren ilham-ı ilahi. İlham. Allah'ın bildirmesiyle oluyor. Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle oluyor. Allah bildiriyor, bunu yap diyor, o gidiyor yapıyor. Onun görevi o. Sütü ver diyor, sütü veriyor. Meyveleri üret diyor, meyveler üretiliyor. Böyle. Nebatat böyle, toprak, büyük bir toprak parçası, land değil mi? Land'den, topraktan neler çıkıyor? Her şey çıkıyor. Buğday, her şey çıkıyor topraktan. Bunları o toprak parçasından yarattıran, onu oradan ürettiren kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Merhametiyle, şefkatiyle insanlara sunuyor. Gayet keremkerane bir ziyafetgah diyoruz. Bir ziyafetgah. Kim için? İnsan için. O zaman insanın yapacağı vazife ne? İnsanın yapacağı vazife belli. Halik-i kainatı tanımak. Kainatın yaratıcısını